Kıskanç mısınız?
Kıskancım.
Biz deplasmana gidebiliyor muyuz?
Yo, ben yani bana sormadan kahveye bile gidemez.
Efendim?
Bana sormadan kahveye bile gidemez yani.
Öyle mi abi?
Evet.
Abi evde böyle konuşmasaydınız be.
Onay geldi.
Öyle.
Otur otur kalk kalk.
Neden?
Ya ben şimdi evde tek başıma kalmaya korkuyorum.
<laughs>
Evet. O yüzden mesela işten geç çıkacak bile olsa koştura koştura eve gelir ama hiçbir yere uğramaz. Kesinlikle.
İş seyahatine giderse ne olacak?
Bir şirkette çalışıyordu. Yurt dışı gezisi kazandı ama gidemedi. Hmm.
<laughs> Evet.
Hangi ülke?
İstediği bir ülkeye seyahate götürüyorlardı. Bir haftalığına ama gidemedi.
Çünkü
Çünkü ben varım.
izin vermedin.
Evet. Oo.
İzin vermedi ve gidemedim.
<laughs>
İşte Küçük Özkan'ın dramı. Küçük Özkan aslen Ordulu olup yirmi beş yıldır Çanakkale'deydi. Bundan tam yedi sene önce kader ağlarını örmüş ve Ebru'ya aşık olmuştu. İş yerinden kazandığı tatili değerlendiremedi çünkü Ebru onun başının etini kemirdi.
Evet. Aynen öyle oldu.
Niye?
<laughs> Gidemez.
Niye?
Beni de götürsün.
Anam, böbreklerim düştü. Millet böbrek taşı düşür, ben direkt böbreği düşür.
Ben onu götürecektim İlker Bey de uçak korkusu olduğu için kendi zaten oradan caydı.
Aslında götürecekti seni. Ama uçakla ilgili sıkıntın olduğu için sen gitmedin, onu da göndermedin.
Evet. Aynen öyle.
Oy, oy. Peki Özkan'ın en güzel huyu ne?
Çabuk gönlümü alıyor.
Çabuk gönlünü alıyor.
Evet.
Bak ne güzel. Cevap soruda.
Bir de şimdi mesela bir yola falan çıkıyoruz böyle. Kordona çıktık diyelim, yürüyoruz. Gir koluma diyor, koluna giriyorum böyle heybetli heybetli yürüyor. Çok hoşuma gidiyor.
Ondan zaten benim spor yapmamı istemiyor.
Evet. O yüzden spora gitmesini istemiyorum işte.
Niye?
Heybetli duruyor çünkü böyle. Öbür türlü eriyecek. Bir heybeti kalmayacak. Bir ihtişamı olmayacak.
Özkan'cığım bir ayağa kalkar mısın ya?
Abi zevk meselesi ya.
Abi adam heybetli.
Heybetli ama yani.
Ama spora giderse kaslanacak. Daha heybetli olacak.
Sönerse buruşur ondan sonra.
Kıskançlıktan göndermiyor olmayız. Acaba, lütfen oturabilirsin. Teşekkür ediyorum. Acaba bunun onu böyle spor salonuna kıskanmakla falan alakası olabilir mi?
Mm, kesinlikle.
Iı, değil. Adam acık, affedersin, her Türk gibi acık göbekli.
Evet, işte o benim hoşuma gidiyor zaten.
Özkan'ı nasıl yemiş gördünüz mü? Aşkım bu göbek var ya, o beni benden alıyor diye.
Evet, aynen öyle yapıyorum. Evet.
Sırf spor salonuna gidip çalışıp acık daha yakışıklı olurken etraftaki spor yapan kızlara bakmasın diye.
Alakası yok.
Vallahi de. <laughs> Vallahi de. Ama bak şey huyu çok güzel. Hemen gönlünü alıyor olması çok güzel ya.
Evet, alır.
Süper.
Alır.